Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün challenge yapıyoruz. Challenge'ımız hiç enerji almadan kazanmak arkadaşlar. Oyun başladı arkadaşlar. Spike'den yapıyoruz bu challenge'ı arkadaşlar. Hiç güç almamam lazım. Ve birinci olmam lazım 5 kere arkadaşlar. Hop. Cezası da var arkadaşlar. Sürpriz ama 3 hakkım var. Bir hakkım gitti arkadaşlar. 2 kaldı geriye. Arkadaşlar. Tekrar giriyorum. Fail olduk. Girdim arkadaşlar. Hemen saldırıyorum çünkü enerji topladıklarında çok güçlü oluyorlar. Ben hiç enerji toplamayacağım için, challenge yaptığım için. Hemen bunları öldürmem lazım. Gel buraya, gel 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 gel. Ah, gel şöyle. Hop, öldü. Nerede bakalım? Sona kalan. <coughs> Burada arkadaşlar. Birazcık hastayım arkadaşlar. Hop. Vurdum arkadaşlar. Şunu da attım. Yavaşladı. Hop. Ölüyor. Ölmedi. Bir tane daha attım arkadaşlar. Öldü arkadaşlar. 5'in biri bitti. 4 kaldı arkadaşlar. İki tane de şansım kaldı. Yani ikisinde de ölürsem ceza yiyeceğim arkadaşlar. İki kere daha ölürsem. 5 maçta. Şu an birini kazandım, 4 kaldı. Yenildiğim maçı saymıyoruz arkadaşlar. 4 kaldı. Ya Nita. Nita sal beni. Neyse arkadaşlar, başka bir şeyler oldu. Hop. Yorumları yazabilirsiniz. Daha nasıl bir challenge yapabilirim arkadaşlar.
Yorumlara yazın lütfen. Like atmayı bir de abone olmayı da unutmayın arkadaşlar lütfen. Daha yeni, yeni gelişen bir aileyiz arkadaşlar. Brawl Stars ailesiyiz. Aa, öldüm arkadaşlar. Bir hakkım kaldı. Bu sayılmıyor. Şu anlık. Bir kere daha ölmemem lazım. Ceza çekeceğim. Ama arkadaşlar sürpriz ceza. Cezamız sürpriz arkadaşlar. Hadi. Aa, bir tane öldüm. Bu da sayılmıyor arkadaşlar. Bir kere daha ölmemem lazım şu an. Ölürsem sürpriz ceza videosu çekeceğim. Hadi. Bütün haklarım gitti şu an. Sıfır hakkım kaldı. Yenmem lazım. Hadi. Aa, unuttum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu turu saymıyorum. Saymıyorum. Kazansam da saymıyorum arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar. Öldüm, öldüm bilerek. Bu turu saymadık arkadaşlar. Yanlışlıkla güç aldım. Arkadaşlar bazen böyle şeyler olabiliyor ya. Az önce güç aldım ama ben burayı kestim orayı arkadaşlar. Şu an hiç hakkım kalmadı arkadaşlar. Ben bunu kaybetmemem lazım. Aldım arkadaşlar adamı. Dominik'i almam lazım. Aldım arkadaşlar. Yine kesmek zorundayız arkadaşlar. Kesti. Arkadaşlar bütün haklarım gitti. Sıfır kaldı. Yenilirsem ceza sürpriz videolu arkadaşlar.
Daha nasıl challenge'lar yapabilirim arkadaşlar? Yorumlara yazın ceza challenge'lar arkadaşlar. Bazı yorumları seçeceğim arkadaşlar. Ama gelme. Aa. Arkadaşlar, sürpriz ceza videosu çekeceğim. Öldüm arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. İyi seyirler. Bir sonraki videoda ceza videosu olacak arkadaşlar. Unutmayın. Bay bay.